Herkese merhaba, haftalık piyasa analizine hoş geldiniz. Bu hafta yirmi dokuz Eylül beş Ekim iki bin yirmi beş arasını mercek altına alıyoruz. Gerçekten de hem küresel hem de yerel piyasaları ciddi anlamda etkileyen oldukça hareketli bir haftayı geride bıraktık. Gelin lafı çok uzatmadan bu haftanın öne çıkanlarına ve piyasalara etkilerine hep birlikte bakalım.
Şimdi haftanın manşetlerine şöyle bir göz atacak olursak, zirvede tabii ki A B D hükümetinin bütçe krizi yüzünden kapanması var. Bu gelişme küresel risk iştahını adeta bıçak gibi kesti. Yurt içinde ise beklentilerin üzerinde gelen enflasyon verisi piyasalar üzerinde ciddi bir baskı oluşturdu. Bu ortamda altında bir yükseliş görürken petrolde tam tersi sert bir düşüş yaşandı. Tüm bu gelişmelerin bir sonucu olarak da Borsa İstanbul haftayı ne yazık ki kayıplarla tamamladı.
Peki bugün neler konuşacağız? Önce Borsa İstanbul'un performansıyla başlayacağız. Hemen ardından yatırım fonları ve emtia piyasalarındaki sıcak gelişmelere göz atacağız. Sonrasında haftanın ana gündem maddesi olan A B D'deki kapanma olayını ve yurt içi verileri masaya yatırıp önümüzdeki haftanın takvimiyle de analizimizi tamamlayacağız.
Hadi o zaman başlayalım. İlk durağımız her zaman olduğu gibi Borsa İstanbul. Bakalım endeks ve hisseler bu çalkantılı haftayı nasıl geçirdi?
Evet, Borsa İstanbul yüz yani BIST yüz endeksi haftayı yüzde iki virgül altmış ikilik bir kayıpla on bin sekiz yüz elli sekiz virgül elli iki puandan kapattı. Özellikle küresel piyasalardaki belirsizliklerin tırmanmasıyla birlikte satış baskısının oldukça hakim olduğu bir haftaydı diyebiliriz.
Tabii endeks düşerken hisse bazında ilginç hareketler de gördük. Haftanın bu negatif seyrine rağmen pozitif ayrışmayı başaran hisseler vardı. Mesela Gen İlaç yüzde on ikinin üzerinde bir artışla listenin en başında. Onu Eczacıbaşı İlaç ve C W Enerji izliyor. Ama madalyonun diğer yüzüne baktığımızda en çok düşenler tarafı aslında haftanın genel özetini yapıyor. Destek Finans'taki yüzde otuz biri aşan kayıp, satış baskısının ne kadar sert olduğunun en net göstergesi.
Bu satış baskısı neredeyse sektörlerin tamamına yayılmış durumda. Bakın, ekonominin adeta bel kemiği sayılan sanayi endeksi yüzde dördün üzerinde, finansal sistemin kalbi olan mali endeks ise yüzde üçün üzerinde düşüşler yaşamış. Teknoloji endeksi de bu negatif havadan nasibini almış. Bu tablo bize şunu söylüyor: yatırımcılar genel olarak riskli varlıklardan bir çıkış eğilimindeydi.
Peki Borsa İstanbul'daki bu tablo yatırım fonlarına nasıl yansıdı? Gelin şimdi rotamızı yatırım fonlarına çevirelim ve farklı kategorilerin bu dalgalı haftada ne yaptığına bakalım.
İşte bu tablo her şeyi özetliyor aslında. Yatırım fonlarında bu hafta yurt içi ve yurt dışı piyasalar arasında ne kadar keskin bir ayrışma olduğunu çok net görüyoruz. Küresel teknoloji hisselerindeki toparlanmanın etkisiyle yabancı hisse senedi fonları yatırımcısına yüzde üç virgül seksen iki kazandırırken Borsa İstanbul'daki düşüşe paralel olarak Türk lirası hisse senedi fonları yüzde dört virgül sekiz kaybettirdi.
Bu durum, portföyü coğrafi olarak çeşitlendirmenin önemini bir kez daha gözler önüne seriyor. Bir fonun performansını değerlendirirken sadece getiriye bakmak yeterli olmaz. Önemli olan o getirinin ne kadar risk alınarak elde edildiğidir. İşte tam bu noktada Sharpe rasyosu devreye giriyor. Basitçe anlatmak gerekirse bu rasyo, bir fonun aldığı her birim risk karşılığında ne kadar fazladan getiri ürettiğini ölçer. Yüksek bir oran, fonun riskini daha verimli yönettiği anlamına gelir. Yani yatırım kararlarınızda bu metriği mutlaka göz önünde bulundurun derim. Sıradaki durağımız emtia piyasaları. Bu hafta özellikle güvenli limanlar ve riskli varlıklar arasında çok ama çok keskin bir ayrışma izledik. İşte haftanın en net fotoğrafı bu. A B D hükümetinin kapanmasıyla tırmanan küresel belirsizlik yatırımcıları güvenli liman olarak gördükleri altına yöneltti ve ons altın haftayı yüzde üçlük bir kazançla kapattı. Diğer tarafta ise küresel büyümeye dair endişeler Brent petrolün yüzde yedi buçuktan fazla değer kaybetmesine yol açtı. Yani riskten kaçışın ne demek olduğunu bu hafta en net emtia piyasasında gördük. Altındaki bu hareketlilik tabii ki büyük kurumların da gözünden kaçmadı. Mesela önde gelen yatırım bankalarından Goldman Sachs hafta içinde yayınladığı bir notta çok ilginç bir tespitte bulundu. Diyorlar ki özellikle bireysel yatırımcılardan gelen güçlü talep altın fiyatlarını kendi tahminlerinin bile üzerine taşıyabilir. Altındaki yükselişin boyutunu anlamak için size çarpıcı bir veri vereyim. Bu hafta yaşanan yükselişle birlikte A B D hazinesinin elindeki altın rezervlerinin piyasa değeri tarihte ilk defa bir trilyon dolar eşiğini aştı. Bu rakam hem altının geldiği rekor seviyeyi hem de bu güvenli limanın küresel finanstaki devasa ağırlığını gösteriyor. Ve şimdi gelelim haftanın en önemli küresel gündem maddesine. Yani Amerika Birleşik Devletleri'ndeki hükümet kapanmasına ve bunun piyasalara olan yansımalarına. Haftanın akışına baktığımızda aslında her şey çok net. Pazartesi günü bir risk olarak konuşulan konu, çarşambaya geldiğimizde acı bir gerçeğe dönüştü ve federal hükümet kepenk indirdi. Perşembe günü yüz binlerce federal çalışanın ücretsiz izne çıkarılmasıyla kriz daha da derinleşti. Cuma günü ise işleri iyice sarpa sardı. Piyasaların nefesini tutarak beklediği işsizlik ve istihdam verileri açıklanamadı ve belirsizlik zirveye çıktı. İşte şimdi herkesin aklındaki soru bu. Hükümet kapalıyken ve en önemli ekonomik veriler yayınlanmazken Amerikan Merkez Bankası Fed ne yapacak? Bu durum para politikasını nasıl şekillendirecek? Kapanmanın Fed üzerindeki etkisini üç başlıkta özetleyebiliriz. Birincisi ve en önemlisi veri eksikliği. Fed'in adeta gözleri bağlanmış durumda. İstihdam, enflasyon gibi kritik veriler olmadan sağlıklı bir faiz kararı alması imkansız. İkincisi, artan ekonomik belirsizlik. Bu durum piyasanın beklediği faiz indirimlerinin ertelenmesine neden olabilir. Ve son olarak veri akışı durduğunda piyasaların kulağı tamamen Fed yetkililerinden gelecek açıklamalarda olacak. Bu da piyasalarda çok daha fazla dalgalanma demek. Peki, küresel gündem bu kadar yoğunken bizim cephede, yurt içinde neler oldu? Gelin şimdi de Türkiye ekonomisindeki önemli gelişmelere, özellikle de enflasyon verisine bakalım.
Haftanın en kritik verisi şüphesiz enflasyondu. Eylül ayında aylık tüketici fiyat endeksi yani TÜFE yüzde üç virgül yirmi üç olarak açıklandı. Bu rakam yüzde iki virgül kırk yedi seviyesindeki piyasa beklentisinin oldukça üzerindeydi. Bu aylık verinin yanında yıllık enflasyonda da çok önemli bir trend değişikliği gördük. Yıllık enflasyon tam on beş aylık bir düşüş serisinin ardından ilk kez yükselerek yüzde otuz üç virgül yirmi dokuz seviyesine çıktı. Bu artışın arkasındaki ana etkenin özellikle gıda fiyatlarındaki yükseliş olduğunu görüyoruz. Türkiye ekonomisinden bu hafta birbiriyle çelişen iki önemli veri geldi. Bir yanda ekonomik büyümenin öncü göstergelerinden biri olan İmalat Satın Alma Yöneticileri Endeksi yani P M I kırk altı virgül yedi seviyesine gerileyerek sektördeki daralmanın üst üste on sekizinci aya ulaştığını gösterdi. Diğer yanda ise bambaşka bir tablo var. Eylül ayında yüz on bin üç yüz iki adetlik satışla tüm zamanların otomotiv satış rekoru kırıldı. Bu durum ekonominin farklı alanlarında farklı dinamiklerin işlediğini bize net bir şekilde gösteriyor. Analizimizi tamamlarken her zaman olduğu gibi önümüzdeki haftaya bir bakış atalım. altı on Ekim haftasında hem yurt içinde hem de küresel piyasalarda takip etmemiz gereken önemli veriler var. Önümüzdeki hafta veri takvimi oldukça dolu görünüyor. Gözler çarşamba günü Almanya'dan, perşembe günü ise Türkiye'den gelecek sanayi üretimi verilerinde olacak. Bu veriler ekonomik aktivitenin sağlığı hakkında bize önemli ipuçları verecek. Ancak haftanın en kritik gündemi yine Amerika'dan gelecek gibi duruyor. Çarşamba günü Fed'in son toplantısının tutanakları ve eğer hükümet açılırsa perşembe günkü haftalık işsizlik başvuruları piyasaların yönünü belirleyebilir. Evet, bu haftalık analizimizin sonuna geldik. Gelişmeleri ve verileri sizin için yakından takip etmeye devam edeceğiz. Eğer bu analizi faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı, görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı ve gelecek analizlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.